Mobil bir oyuna başladık, evet. Bilirim anasının amı gibi bir oyun ama. Bastan orospu çocuğu. Neyse. Kahve oyunuymuş işte. Baktım hep böyle millet seviyor falan oynuyor. Ben de oynayayım dedim. Hadi başlayalım. Genç kaldın. Barista D F K D K F sınavlara yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kafamı tam iki hafta önce açtım. Böyle de garanticiliyim. Aferin. Akıllıca. Aynen aynen doğrudur kardeşim. Hadi. Aha, kafe için çok güzel bir isim diyorum bak. Yetimhane. Bakıcısı. Yetimhane kundak. Pekala. Hadi tamam, hadi konuşma. Bu şimdi benden ne istedi? Sen benden ne istedin birader? <coughs> Hadi inşallah espresso lab istemişsindir. Yoksa senin şansını sikerim. Orospu çocuğu. <coughs> Doldur irfoy çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece ç- Ananı sikim. Ve koy al işte, sikerim ananı senin. Al kardeşim benim. Yerinde olsam kahve pratiği yapardım. Ben de sen anana pratiği yapardım. Orospu çocuğu seni. <coughs> Siktir git amına kodumun çocuğu seni. Kar mıydı o geçen gün onun kafesinde? Ne, ne, ne. Güzel. Sen şaka yapıyorsun. Espresso rap mı yapacağız? Da ben zannettim ananınkinden yapacaktık ya. Ya bitsin sikerler amına koyayım. <coughs> Ananı sikim fazla doldurdum. Evet, iki kepçe buz. Evet, güzel. Ya üstünü doldur üstünü. Ya alana sikerim seni de, Allah Allah. <clears throat> Siparişimi ko- Orospu çocuğu senin. Zaten sipariş kolaydı, ananı sikmeyeyim senin.
Tamam bekle ablam. Zenci abla. Al orospu çocuğu şunu. Ya al ananı sikmeyeyim sen. Ananı sikeyim senin ben. He? Hastayım, sesimde yarak gibi çıkıyor ya. <clears throat> Oha sen şaka yapıyorsun. <clears throat> Evet. Al espresso labını al. Siktir git buradan. Eskiden satılan. Ya ananı sikim, içme sen içme. Orospu çocuğu seni. Tamam kardeşim benim. Dur, o orada kalsın bir yedekte. Sen gel buraya yavrum. Buzlu su. Tamam dur. Sen de buna geçir. Al abim. Ya al artık. Heh, ben verecekmişim. Ben sana ananı şimdi bala bandıracağım, merak etme sen. Yarak gibi gün oldu orospu çocuklar beğenmedi hiçbirisi ya. Ananızı sikimsin ben. Üçüncü gün ya sikerler. Tam yağlı. Ha tamam aldım ha. Evet, G T A beşe devam edemedik. Televizyonum kırıldı ya. <clears throat> Tamam anladım biraderim. Tamam daha sonra. Hadi hadi kardeş hadi. Şu oyun sesinin kısım anasını ama gibi ses var aman akım. Ha şöyle olsun ya dur. Uygulamalar geliştiriyor be ekspert. Ya dur şu an böyle fazla ses kaldı. Anasını sikeyim. Ee, tamam bana ne yani bundan? <clears throat> Tamam siktir git. Eyvallah eyvallah. Tamam kardeşim benim, yapayım latte sana. Şu sütten oluşu iç. Su yaparak başla. Espresso. Ya nasıl yeterli değil? Ananı babanı yediğim piçi. Şimdi doldur, infoyu çek yapalım. Doldur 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 doldur. Hoppala. Ya ananı sikim senin he. Ya ne yapayım ne yapayım? <laughs> Sesim dolmuyor orospu çocuğu, ne yapayım? Ya ananı babanı yiyeyim senin ya. Ya ne yapayım orospu çocuğu sen, ne yapayım? Ananı mı kundaklayayım yatakta? Lan haydi haydi. Vuracağım ha. Telefona vuracağım hadi. Ne yapayım ananı sikeyim seni, ne yapayım? Orospu çocuğu seni, ne yapayım? O annenle babanı bir yapayım. Ne yapayım ha? Ne, ne yapayım burada? Heh al heh. Lan ne yapayım? Of of hadi. Ben soğuk süt mü verdim şimdi? Ananı, babanı, soyunu, sopunu, gelmişini, geçmişini hepsinin ben ta amına koyayım. Orospu çocuğu seni. En iyi içecek, en iyi içecek olmaz senin. Şimdi annende bir şey var, o daha iyi içecek, neyse. Of bugün trafik çok fena. Buraya gelene kadar canım çıktı. Latte alabilir miyim? Hayır alamazsın orospu çocuğu seni. Şaka yaptım, al.
Şimdi benden ne istedi? Gene unuttum. Latte mi dedi? <coughs> Buzlu latte. Ya amına koyayım sizin. Hepinizin amına koyayım. Aklıma böyle tek bir rolle yapıp tek bir kişiyle on tane rol oynayan çocuklar aklıma geliyor. Doldur foy çek. Kardeşlerimiz de felekten bir gece çaldık. Bu saatten sonra kralı konuşamaz oğlum. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu geliyor. Al ananı sikerim seni. Beğendim beğendim beğenmedin. Siktir git. Eyvallah bak bu güzelmiş. Aferin ablam benim. Süt kalmamış. Ha pardon. <coughs> Ben başka bir süt zannettim de. Bana bir kapta süt ısıtabilir misin? Yanında da bir tane shot espresso. Shot espresso. <coughs> Sikim. Hastayım ya. Bir dakika kardeşim. Ne istemiştim ben de? Shot espresso. Şimdi tamam. Şimdi bir süt al. Şimdi sıra buraya getir. <coughs> Tamam, biraz daha bir kaba süt. <coughs> Tamam, ısıttım.
Oo eyvallah ablam benim. Eyvallah. Tam Yakup Sen genlerinden çıktık. Gerçekte de beceriksizim ama. Americano senin senin babandan daha iyi bildiğin kesin orospu çocuğu seni. Ekmek. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aleyna Köroğlu kim amına? Evet. Abi bu benden ne istemişti? Babasını istemediğine göre. Americano. I'm a legend. <coughs> Sıcak su ekle sıcak. Tamamdır kardeşim benim. Yapalım. Lan orospu çocuğu sen dolmadı ki hiç. Ananı sikim. Dol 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 doldu. Al kardeşim benim. Al abi. Yaramı diye. Senin o ananı babanı yiyeyim. Ben sana başka bir şeyden gidereceğim susuzluğunu, merak etme. Orospu çocuğu yaramı yiyor sanki. Şaka yapıyorsun. Oha. Yuh. Evet on dört dakika olmuş gidiyor. beş yirmi yedi. Evet. Babam da beş yirmi yedi idi. <coughs> Ya amına koyayım gene ya ikide bir muhabirleri değişiyor zaten amına koyayım. Ne muhabir pazarlıymış. Sanki kadın pazarlıyor pezevenkler. Pişt Levent. Pişt ne lan orospu çocuğu. Ha. Hayır daha korkutmadın da rahatsız ettin aslanım. Tamam siktir git. Ya hadi git.
Öyledir. Ya tamam. Tamam hadi bırak da gideyim ya. Ya tam güle güle hadi siktir git. Orospu çocuğu. Bu adamın gereksizliği nasıl bir şey ya? Tamam kardeşim ben hemen latte yapayım sana. Ekmek. Latte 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 latte. Tamam anladım. Şimdi yeterli. Malatya. Alın ablam benim. Eyvallah kardeşim. <coughs> Tamam abim hemen verelim. Ya orospu çocuğu. Bak. Senin o tipini sikim, tamam mı bak. Senin o ağzının böyle yanlarındaki o şey ismi nedir lan orayın? Yanaklarını sikim. Senin o gözlüğünü sikim. Sen yaşadığın tüm anıları, her şeyi sikim ben. Siktir git amına kodumun oğlu seni. Beğenmemiş. Alma lan, ananı sikerim sen alırsan. Lattelerimi denemeyi öğrenmiş. Tamam, latte anana gitsin sen ilk öncelikle kardeş. Tamam.
Koy buna. Tamam, bu bir. Al bu gene buradan. Hadi bakalım. Doldur doldur doldur. Yok pardon, ne doldur lan, karıştır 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 karıştır. <coughs> Tamamdır, bu da tamam. Hadi bakalım. Siz gidiyorsunuz. Çok iyi be. Eyvallah ablam benim. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Bilmez miyim? Barista yapıştır bir espresso. Tamam kardeşim benim. Espresso yapalım. Şimdi. Bu engelli dostumuza. Ben. Lan dur. E ben sikeceğim. Ya ananı sikim senin de, tamam mı? Senin o engelli ayaklarını sikim. Ne yapayım daha başka sana ya? Yaşasın. Espresso tabelası aldın. Aferin. Ne yapacağım? Kendime mi sokayım bunu orospu çocuğu? <coughs> Eyvallah. Evet, bugün de bitti. Çok duygulandım. Neyse, siktirin gidin. Kardeşlerim. Evet, kendinize iyi bakın. Yeni video gelecek yakında. Hoşça kalın. Abone olun şu kanala ya. Valla olmuyor yoksa bile. Evet.